Arkadaşlar, maalesef Batuhan ve Almeda sevenler için kötü bir haberimiz var. Öncelikle sizden ricam Batuhan ya da Almeda'dan birini sevenlerden videoya bir beğeni bırakmanızı istiyorum. Almeda Batuhan'la birlikte bildiğiniz üzere kural dışı hareket yapmış, kazandıkları ödül olan konfor evde kalırken içeriye bir çanta dolusu erzak ve yasaklı maddeler sokmuş, kendi takım arkadaşlarımdan biri de bunu yapıma söylemiş ve yakalanmışlardı. Almeda'ya acil durum konseyi yapılmış ama Batuhan nedense Almeda ile birlikte o konseyde yoktu. Acun Ilıcalı görüntüleri izleyip şiddet boyutuna göre karar vereceğini, Batuhan'ın da olayın ne kadarında olduğunu öğreneceğini dile getirmişti. Batuhan ise tuzağa düştüklerini filan söylemişti ki Acun Ilıcalı'dan karar geldi. Almeda maalesef diskalifiye olacak. Batuhan Karacakaya da ağır ceza alacak. Peki sizce bu olayda suçlu kim? Fikirlerinizi bekliyorum. Survivor'la ilgili en güncel bilgilerden ilk haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.